Mümin üç şeyden boş kalmaz. Ya fakir olur, ya insanların gözünde hakir olur, ya da hasta olur. Bazen üçü birden olur, bende olduğu gibi. Bazen ikiye bir ama birinden boş kalmaz. Senin durumun nasıl? Oo, forsum çok iyi. Hastalık hastalık bir şey var mı ağrın sancın? Hiç öyle bir şey bilmem. Kadın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le evlenecekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendini arz etti. Dedi ki ben sizinle evlenmek istiyorum ya Resulallah. Dediler ki diğer kadınlar, ya Resulallah bununla evlen, bu sana çok hizmet eder, bakar, eder, kanlı can yani hani güçlü kuvvetli falan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için kendini arz ederlerdi. Ayet-i kerimede de var. Yani evlenmek istiyorum manasına yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada dururken, o zaman tabii sonra helal değil bundan sonra ayeti geldi. Tamam, o sırada kaldı. O ayet gelmeden evveli konuşuyoruz. Dedi ki ben hayatta dedi başım ağrımamıştır. Baş ağrısı nedir bir yerim ağrımış bilmem. Dedi ki o zaman dedi kusura bakma ben seninle evlenemem çünkü Allah Teala'nın hiç hastalık illet vermediğinde sıkıntı vardır dedi. Yani bir Allah muhafaza etsin azap siması müşahede etti ve hasta olmadıysa bana yaramaz dedi. Ha çünkü mümin ya fakir olacak, ya hakir olacak, ya hasta olacak. Bütün dert. Adama soruyor nasılsın? Dört köşeyim elhamdülillah. Hastalık yok. Fakirlik yok. İtibar 1500. Force bilmem ne. Yani bilmiyorum. Okuduğum <laughs> hadis-i şeriflere falan göre pek senin hakkında hayır dilenmiş değil. Men yuridillahu bi hayran yusib minhu. Allah kime hayır dilerse ona musibet verir. Bu kadar. Ha ya Rabbi beni de sev de bana bela var diye de dua etmeye lüzum yok. Zaten sen doğru yolda git, belalar gelecek, merak etme. Merak etme. Ne bu ne gibi? Önünüzdeki gibi burada. Sen bir şeyler yapmaya bak, doğru gitmeye bak, belasız kalmayacaksın. Merak etme. Merak etme. Belasız gün görmüyoruz. Çünkü hak üzere olduğumuzu anlıyoruz. Dedi, ya, geldi dedi sahabeden birine dedi. Ya Resulullah inni uhibbuke. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni sev falan falan. Dedi seviyor musun beni? Çok seviyorum. Ne kadar şu kadar falan. O zaman dedi a'idde lil belâeti cifafa. Beni sevenden dedi bela eksik olmaz dedi. Beni seviyorsan dedi yağmur yağdığı zaman sel yatağına su ne kadar çabuk iner, ne kadar hızlı yatağını bulursa, sular toplanırsa bela ondan çabuk bulur beni sevenleri. Sen de biraz dedi kendine hazırlık yapmaya başla belalara karşı dedi. Beni seviyor musun dedi. Belalara hazır ol dedi. Siz de zannediyorsunuz ki ben Allah peygamberi çok severim, bundan sonra hiç bela gelmeyecek. Hakiki müminseniz, ehl-i sünnetin galibiyeti için, İslam'ın dünyada hakim olması için cihat ruhunu taşıyan mücahit adamsanız belanız eksik olmayacak. Maddi veya manevi. Ama bela istemeyeceğiz. Allah'ım biz senden şahit ol, afiyet istiyoruz ya Rabbi. Dinimizde de afiyet, malımızda da afiyet, çoluk çocuğumuzda da afiyet, bütün vatanımızda da afiyet. Bela istemiyoruz.
Ya Rabbi bir bela takdir ettiysen sabra muvaffak eyle ya Rabbi. Rızaya muvaffak eyle ya Rabbi. Razı olanlardan eyle ya Rabbi. Razı olduklarından eyle ya Rabbi. Razı edeceklerinden eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ölene kadar da şu senden razı olma duasını da bize unutturma ya Rabbel Alem. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Amin ya Rabbel Alemin.